sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz diş hekimi Zuhal Oygur. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Zuhal Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günümüzde dijital hekimlik artık hakikaten inanılmaz derecede e, prim yapıyor ve bütün hastaların da istediği bir konu haline geldi. Diş hekimliğinde de bu inanılmaz bir şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Nedir bu dijital diş hekimliği? Biraz bahseder misiniz? Bu teknolojide birazcık en azından detaylarını bilen bir kişi olarak <laughs> anlatır mısınız?
Dijital diş hekimliği artık teknolojik olarak bilgisayar destekli bütün programlardan faydalanılması anlamına geliyor ve bu programların diş hekimliğine uyarlanması aslında. Bunun içerisinde yeni yeni cihazlar gelişmeye başladı, geliştirildi. Bunlardan birisi ağız içi tarayıcılar. Onun dışında tarayıcıları, yani ağız içi tarayıcılarla aldığımız ölçülerin üzerinde yapabildiğimiz tasarım programları var. Ve sonrasında da yeni bir kron, hastaya kron ya da estetik laminalar ya da E max kronlar üretebilmek için C A D C A M kazıyıcı cihazlarımız var. Yani artık önümüzdeki yıllarda neredeyse hastanın baş işlemini eski konvansiyonel sistemleri tamamen bırakarak ölçüden bitime kadar tamamen dijital bir zincir halinde yapmaya başlayacağız.
Artık yani o alçılarla falan ağız içinde e, ölçü almalar dönemi bitti diyebilir miyiz?
Evet, bitiyor. Yavaş yavaş bitiyor. Önümüzdeki dönemde de çok hızlı gelişmeler var. Daha da bitecek diye düşünüyorum.
Peki bu dijital diş hekimliği hem hastalara hem de siz diş hekimlerine bir avantaj sağladı mı hocam?
Kesinlikle sağladı. Bir ilk avantajı zaman kazandırıyor bize. Çünkü aldığımız ölçülerle, dijital ölçülerle laboratuvara bunu ulaştırabilmemiz, çalışmamız için daha hızlı bir, yani daha kısa sürede bunu tamamlayabiliyoruz. Ürünlerin yapacağımız, yaptığımız kronların da çalışma süresi çok kısaldı. Aynı zamanda tamamen bilgisayar destekli olduğu için, yani tamamen bir tasarım içerdiği için birebir tamamen uyumlu kronlar üretilmeye başladı. Yani orada eski sistemde, yani ölçü aldığımız sistemde bir takım kaymalar, ufak tefek hatalar olabiliyordu. Onları da artık bertaraf ediyor. Gayet güzel yeni bir sistem. <laughs>
Hem de daha sanki saat bakımından da e, hastalara hem de gelgit bakımından da daha az süre sanırım, değil mi hocam?
Evet. Evet, seans süresi azaldı.
Hı hı.
Kullanılan materyaller de farklılık gösteriyor. Eskiden zirkonyumda tek, şimdi iki tip zirkonyum çalışıyoruz. Bir altyapı üzerine porselen çalışıyoruz. Bir de monolitik zirkon dediğimiz tamamen zirkonyum kronlar çalışıyoruz. Şimdi dijitalde tamamen monolitik zirkonlar üretmeye başlayabiliyoruz. Bunlar daha dayanıklılığı yüksek olan materyaller. Biraz daha estetiğini geliştirerek daha da uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz. Yani daha güzel, yani ben de <laughs> keyifle seviyorum.
Peki Zuhal Hocam, bu dijital teknoloji Geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani şu an neredeyiz ve nereye kadar daha gidecek sizce?
Yani şöyle, şu an daha yolun çok başındayız. Yani ama çok geniş bir pazar.
Hı hı.
Yani bizim cihazlarımızın ve ürünlerimizin de arka planda bir ciddi bir pazarı var, çalışması var.
Hı hı.
Şu an başındayız ama çok hızlı ilerliyor. Yani ben bu kadar tahmin etmiyordum. Kendim de başladıktan sonra buna bu kadar hızlı adapte olabileceğimi düşünmüyordum. Ama çok gayet hızlı ilerliyor. İlerideki yıllarda bence bazı laboratuvar aşamaları tamamen ortadan kalkabilir ve tamamen birebir hasta hekim arasında özel dizaynlar yapılabilir hale gelecektir ki zaten bunun çalışmaları şu anda da var.
Hı hı.
Biz de klinikte bazen yani çok özel tasarımları kendimiz özellikle yapıyoruz. Çünkü hastayı birebir tanıdığımız için ve hastanın yüzüne neyin uyabileceğini düşündüğümüz için tasarımı biz yapıyoruz.
Hı hı.
Biraz daha diş hekimleri bu konuda, yani kliniklerde bu iş daha aktif hale gelecek. Yani bütün sistemi neredeyse kliniklere taşıyacak diye düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var, bunu, bu yatırımlar, bu şeyler ciddi de emek isteyen, <laughs> çaba ve öğrenme, çalışma isteyen şeyler.
Evet.
Tabii ilerideki yeni diş hekimleri bu konuda ne kadar çalışırlarsa o kadar dijitalin içerisinde olacaklardır diye düşünüyorum.
Yani şunu mu öngörüyorsunuz? Mesela diyelim hasta geldi, hekim olmasa bile bir ağız içi taraması yapıldıktan sonra, bütün tasarımlar yapıldıktan sonra e, onu üç boyutlu tarayıcıya ya da üç boyutlu işlem uygulayıcısına verdikten sonra o zaman biz hekimlerin buradaki rolü ne olacak o zaman?
Hekimlerin zaman rolü var. Yani hekim hekimsiz olmaz.
Evet.
Hekim elbet olacak.
Hı hı.
Yani hekim bunu yöneten ve organize eden kişi olarak her zaman kalmak zorunda. Çünkü her zaman kişiden kişiye farklılıklar var, detaylar var.
Hı hı.
Ve oradaki detayları başka birinin yapması ve onu öğrenmesi çok pratik bir şey değil. Yani gerçekten arkada diş hekimliğine dair bir bilgi içeriyor. O şeyi alması lazım. Hekim daha zamanlı şey, efektif kullanabilecek. Belki daha fazla hasta bakabilir ama arka planda da gene çalışması gerekiyor.
Peki hata oranınızı ya da hata oranı demeyeyim de yani e, bu tip işlemlerle çok minimal şeyleri bile görebiliyorsunuz. Çok minimal bir şekilde yapılabiliyor.
Evet.
Yani en ufak bir hata payı olmadan diyeyim, yani insani gözle yapılabilecek hiçbir şey olmadan.
Evet.
Çünkü tamamen e, bilgisayar destekli milimetrik işlemlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bu hakikaten hastaların sonrasıyla ilgili şikayetlerini azalttı mı dijital olarak planlanan işlemler?
Kesinlikle azalttı. Şöyle, bu tarayıcılarla aldığımız ölçülerde biz bir kapanış, hastanın normal kapanışını da ideal bir şekilde alabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bunu birebir şeye aktarabiliyoruz. Yani bilgisayarda bir sisteme aktarabiliyoruz. Hastanın normalde protezleri yapıldıktan sonraki haliyle yapılmadan önceki hali arasında kapanışı, yani çiğnemenin normal oklüzyon hali tamamen aynı kalabiliyor.
Hı hı.
Değiştirmek istediğimizde de gene bunu çok az bir miktarda değiştirebiliyoruz. Yine bunu dijital bilgisayar ortamında yapıyoruz. Bu bize birçok güvenlik alanı sağlıyor. Yani normalde biraz daha göz kararı çalışılıyor şeylerle.
Evet.
Yani hastanın protezi yüksek olabiliyor. Tüm işler yapıldığında hafif bir iki milim oynadığında hasta çiğnemekte zorlanabiliyor. Ekleme yük binebiliyor. Bunlar tamamen ortadan kalkıyor açıkçası.
Evet.
Çünkü hastanın ilk oklüzyonunu, ilk hareketini bile aktarabiliyoruz. Hatta bunun içerisine tomografiler de eklenip onlarla da birleştirilip, çünkü bu programlar bunu da sağlıyor. Birebir uyumlu, yani tamamen anatomiye uyumlu ürünler, yani kronlar, protezler, estetik restorasyonlar çıkartılabiliyor.
Ya provaya bile gerek kalmıyor artık diyebilir miyiz? Prova dediğimiz hani önceden diş hekimliği bir şey yapıldığında işte bugün git bir, bir
Ya, <laughs> aynen.
Evet.
deniyorsunuz. İşte şurada hafif bir çıkıntı varmış.
Bir hafta sonra tekrar.
Hadi onu yapalım, tekrar gidiyor geliyor gibi.
Gerek kalmıyor. Orada sadece hastanın arzu ettiği ekstra bir şey olursa ufak tefek onlar oluyor. Ama o kadar şey ki yani provaya bile gerek kalmıyor gerçekten.
Evet, sanırım bir de hocam atıyorum dolguluk geldi. Ben dolgu yaptırmak istiyorum dedi hasta. Ama siz dediniz ki hayır bak bu dişlerde de sıkıntı var. Aslında zirkonla birlikte hepsini yapsak, kaplasak çok daha güzel olurlara da daha fazla noktalara koyuyoruz sanki.
Yani evet, daha hastanın temel...
Komplike bir bakım gibi.
Evet, kesinlikle daha da modifiye edebiliyoruz. Yani bir tarafta dolguları da bu şekilde üretebiliyoruz ayrıca. Tamamen bu porselen dolgularımız var. Onları da bu şekilde kazıyıcılarda üretebiliyoruz. Zirkonları da üretebiliyoruz. Hepsini kombine de çalışabiliyoruz. Daha detaylanıyor tedavi. Gayet eğlenceli bence.
Evet.
<laughs>
Kimsenin, kimsenin diş hekimlerine aslında biliyorsunuz ki diş hekimlerinden bazı kişiler böyle çekinir, küçüklükten kalma korkarlar.
Evet.
Evet.
Bununla ilgili artık hani daha da artık teknoloji ilerledi diye seyircilerimize de söyleyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Korkmaya gerek yok.
Hayır, hiç gerek yok.
<laughs>
Hem daha da ilerliyor hem daha da gelişiyor ve yani neredeyse artık sıfır hataya doğru gidiyor. Çünkü bizim yaptığımız iş zaten hekim tek başına hiçbir şey yapamaz. Belirli cihazlara ihtiyacı var. Biz her zaman böyle çalışmak durumundayız. Ne kadar cihazlarımız güçlenirse ve biz ne kadar tecrübeliysek ortaya çıkan işin kalitesi de o kadar güzel, iyi oluyor.
Peki hastaya maliyet olarak, ekonomik olarak bir e, ekstra bir külfet getiriyor mu? Yoksa tam tersine e, zamanı kısalttığı için, prova sayısını azalttığı için daha mı ucuza gelmiş oluyor işlemler?
Biraz da şeylere bağlı olduğu için, materyaller de olduğu için ve ekstra bir yatırım olduğu için E, şu an ekonomik avantajlar sağlamıyor.
Hı hı.
Ama önümüzdeki dönemlerde, yıllar içerisinde ekonomik avantajları da olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu konu biraz daha yaygınlaşacaktır.
O zaman fiyatlar da ucuzlayacak, cihazların maliyeti, teknoloji cihazlar da ucuzlayacak.
Ve evet, biraz daha değişecektir.
O da otomatik olarak hastalara yansıyacak.
Hı hı.
Kesinlikle.
Ama zaman zaman olarak çok daha kayıplarını engellemiş oluyorlar böyle hocam.
Tabii çok hem zaman hem kalite. Yani sonuç yani.
Hı hı. Daha uzun kullanabilme.
Evet, kesinlikle.
Yani bundan diyelim ki on yıl önce benzer bir hastanın tedavisi diyelim ki bir iki ay sürerken şimdi bir haftada mı sonuçlanıyor? Böyle bir oran verecek olsanız.
Eğer hani diş etinde cerrahi bir işlem yapılmadığı müddetçe evet çok hızlı sonuçlanıyor. Yani bir hafta gibi bir sürede tamamlanabilir. dört beş gün, hatta iki günde bile tamamlanabilir restorasyonlar var vakanın durumuna göre.
Hı hı.
Yani bir tek kronu düşündüğümüzde bunun yapılması bir iki saat içerisinde bile olabiliyor. Hasta işte küçük bir işini halledip ya da orada beklerken hastanın o tek bir kronu tamamlanıp gidebiliyor. Yani gün bile atmıyor bazı vakalarda.
Hocam gelen hastaya önceniz bu ama bak sonrasında yapılan işlem bu gibi bir şekilde gösterim var mı?
Bu dijitalde şimdi gülüş tasarımı olarak yapıldığı zaman şimdi bir şeyde bizde belli programlar var.
Hı hı.
İşte hastanın yüzünü fotoğraflıyoruz.
Hı hı.
Belli bir programla bakın işte sonraki hali bu olacak diyoruz. Ama bu tabii sadece iki boyutlu bir düzlemde verebildiğimiz bir yanıt.
Hı hı.
Bu tabii üçüncü boyut, yani hastanın realitesi söz konusu olduğunda birebir tutmayabiliyor. Ama bu e, dijital ölçülerle, yani ağız tarayıcılarla aldığımız hem resimleri hem her şeyi birleştirip hem bir de e, oradan bir tasarım ürünü çıkartarak hastaya bunu bakın sizin dişleriniz bu şekilde olacak birebir şeyini verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bilgisini verebiliyoruz yani.
Sizler sayesinde de teknolojiyi bu kadar fazla hem diş hekimliğine aktaran hocalarımız oluyor hocam.
Evet.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Çok güzeldi tekrar. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bugün bizlerle diş hekimi Zuhal Oygur beraberdi ve bizlere dijital diş hekimliğinin en ince ayrıntılarına kadar anlattı. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.